Mahallede de olaylar hiç bitmiyor ya. Şimdi de tavır yapıyor Şevkat bana. Almadı arabayı.
Ay Esin, ben hiç anlamadım şu Şevkat'i. Gerçekten de hiç çözemedim. Ya Bora'nın kulübü arabayla gidiyor, sana tavır yapıyor. Derdi ne acaba bu çocuğun?
Ay bir anlasam söylemiyor ki bana da.
Esin, bence Şevkat senden hoşlanıyor. O yüzden de Bora'ya gıcık oluyor.
<laughs> Yok canım. Olur mu hiç öyle şey? Yani böyle bir şey olsa ben zaten bunu hissederdim, değil mi? Gerçi Şevkat böyle bir şey varsa da bana hayatta belli etmez.
Tamam, belli etmesin. Biz anlayabiliriz. Ya kızlar, ben yaşam koçuyum. Yani bu konular benim uzmanlık alanım. Hele konu aşksa. Bakın şimdi insanın beden dili onun ele verir. Yani söyleyemediği gizli duygular jestlerle, mimiklerle ortaya çıkar.
Ne yani biz şimdi Şevkat'in davranışlarını mı gözlemleyeceğiz?
Evet. Yani o iş bende. Beş dakikada anlarım ben.
Diyorsun.
Sanem diyorsa doğrudur Esin. Vallahi ben de merak ettim şimdi. Eğer Şevkat senden hoşlanıyorsa bilmemizde fayda var.
Ya kızlar böyle şeyler benim hiç tarzım değil. De. Tamam, sırf size yanıldığınızı kanıtlamak için deneyelim. Tabii gerçekten böyle bir şey varsa bilmem gerekiyor benim de, değil mi?
Yani.
Ne yapacağız peki?
Bak şimdi sen Şevkat'le baş başa konuşurken biz sizi gözlemleyeceğiz. Ya zaten o kadar yeter. Dediğim gibi birkaç jest mimikle ben teşhisi koyarım.
Ay kendimi lise yıllarına dönmüş gibi hissediyorum ya.
Şevkat geldi. Hadi Esin görev başına hadi.
Dur dur ya dur Gizem. Esin bak sana ne yapman gerektiğini söyleyeceğim. En önemlisi sizi görebileceğimiz bir yerde dur, tamam mı? Salon olabilir. Şevkat'in yönü de yatak odası penceresine doğru olsun ki biz her hareketini görelim.
Bursaspor bugün maça kalede Harun Tekin'le başlıyor sayın seyirciler. Geri dörtlüde Aziz Behiç, Ertuğrul Ersoy, Thomas Sivok ve Onur Atasayar var.
Hadi oğlum. Hadi uzanmak yok hadi.
Orta alanda ise Boban Jovic, Ricardo Pepi, Cristobal Guerra, Pablo Batalla ve Bogdan Stancu bulunuyor. Bursaspor'un ileri hattında ise tek forvet olan Kubilay Kanatsız Tunç görev alıyor. Beşiktaş'ın kadrosuna bakınca
Şöyle getir şöyle.
geri dörtlüde Okan Gönül, Marcelo, Kostic,
Bir daha.
Atiba Hutchinson, Oğuzhan Özyakup, Babel, Ricardo Quaresma ve Beşiktaş'ın hücum hattında ise tek forvet olarak Cenk Tosun yer alacak.
Şevkat, müsait misin?
Gel gel müsaitim gel. Gel geç. Geç, hoş geldin.
Pasta getirdim sana.
Öyle mi? Sağ olasın. Sağ ol.
Pastayı verdi. Bak bak, hemen pastayı yemeye başladı. Ay bu Şevkat var ya, dünden razı.
Nasıl anladım bunu?
Ya canım, o pasta var ya o pasta, o pasta arzu nesnesi. E Şevkat için Esin de arzu nesnesi. Şimdi Şevkat bilinç altında pastayla Esin'i eşdeğer tutuyor. Ay onu böyle yiyor ya istekli istekli. İşte bu demek oluyor ki hazır ve nazır.
Ee, e, onu yavaş mı yese? Ha.
Eline sağlık. Çok güzel olmuş. Tabağı şimdi mi vereyim, yıkayıp mı getireyim?
Fark etmez. Ee, ya biz seninle bir baş başa konuşalım mı?
Şimdi mi?
Ha?
Çok mu önemli?
Yani önemli. Ne oldu, senin vaktin mi yok?
Yok yok var, vaktim var. Geç sen yatak odasına geç. Geç geç şöyle geç, şöyle otur. Şöyle otur, şöyle otur, geç.
Orada. Ay Gizem, fark ettin mi? Esin konuşalım deyince böyle bir heyecanlandı. Eli ayağı dolandı. Yatak odasını da gösterdi. Anlıyorsun değil mi? Ay.
Anladım anladım. Çok istekli. Dünden razı, hazır ve nazır.
Aynen öyle.
Ne yaptın? Kolayladın mı biraz?
Neyi?
İyi bari. Çok güzel.
Sen rahat mısın öyle?
Rahatım rahatım ben iyiyim.
Farkında mısın? Şevkat hep başka yöne bakıyor. Yani böyle gözlerini kaçırıyor. Ay kıyamam ya. Duygularından utanıyor.
Ayaklarını niye öyle yapıyorsun?
Ee, bu totem bu ya, totem. Bir şey değil.
Tam tahmin ettiğim gibi. Ya bak ayaklarını nasıl sallıyor. <laughs> Böyle heyecanını bastırmaya çalışıyor. Tam düşündüğüm gibi. Aklı fikri yatak odasında.
Ben arabaya konuşmak için geldim aslında. Araba dükkanın önünde duruyor. Sen onu istersen hediye olarak kabul et, istersen borç olarak kabul et. Ama lütfen al o arabayı. Bak ihtiyacın var. Başka insanlardan araba isteme.
Ya tamam kızım bu konuyu konuştuk, hallettik. Kapandı, tamam uzatmayalım.
Ya Şevkat niye böyle yapıyorsun? Niye inat ediyorsun? Anladık Bora'ya kızdın, nedenini de söylemiyorsun. Da bana da mı kızdın? Ben ne yaptım?
Lan ne kırmızısı?
Ne kırmızısı?
Ne kırmızısı? Yürü git kızım ya, yürü bak.
Aa, ne oluyor ya?
Ne yapıyorsun ya?
Çık kızım çık.
Şevkat!
Ya çık.
Aa, neye sinirlendi kovdu acaba?
Ay ne bileyim ben. Hadi çabuk gidelim soralım öğrenelim. Hadi yavaş yavaş.
Geldi konuştu, Bora dedi, bilmem ne dedi, uğursuz. Beşinci dakikada kırmızı kart mı olur lan?
Ne oldu ya? Ne dedin de kovdu seni?
Ne bileyim, Bora'ya kızın bana da mı kızdın dedim. Kovdu beni evden, sinirlendi bir anda. Deli midir nedir?
Ya diyorum işte ama anlatamıyorum ki. Bora'yı kıskanıyor hem de çok fena. Ya Esin, Şevkat sana tutuldu.
Sanem, emin misin?
Evet ya her hareketinden belli. Herkes anladı bir sen anlamadın.
Gizem?
Vallahi ben de bilemedim ki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.